Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bisiklet vlog çekiyor. Gece gördüğünüz gibi bisikleti sürüyorum şu an arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar sitede yaşadığım için biraz sessiz olmak zorundayım. Şöyle göstereyim Salkan'ı. Bu arada dün attığım bisikletler arkadaşlar şu an 700 TL'ye satılık. Almak isteyen Letgo 24 Can Salkan Ekto yazsın satışta. Onların yanında bayrak falan hediye. Hediye ve çamurluk. Ön çamurluk da verilecektir aynı. Letgo'dan bana ulaşın. Isparta merkezde arkadaşlar. Şöyle. Jantı boyadık bunda. Pedalı. Evet. Bir dakika, araba geliyor. Gelmedi. Geliyor. Şöyle döneyim. Yapayım. Bunu da BMX yapacağız. Jantı boyadık. Evet. Kardeşimle video çekiyor aynı zamanda. Gördüğünüz gibi bu 650, diğerleri 750. Bunun pedallara boyayacağız diye biraz ne sıçradı. Şimdi eve gidince de size diğerlerini de göstereceğim bu arada. Selam. Evet. Arkadaşlar şuradan gece çok korkuyorum. Futbol sahası sonrası da orman arkadaşlar. Ondan de şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu arada 24 Can Salkan yazın Letgo'ya. Bir de konumda Isparta merkez İstiklal mi? İstiklal'di galiba, öyle girin. La öyle çıkar. Zaten baş sırada çıkıyor. 750 TL. He. Evet arkadaşlar, montumu yakası kapattıktan sonra devam ediyor. Arkadaşlar şöyle çekeyim. Biraz sarsılabilir. Ekipmanım yok. Bir de rüzgar da çok. Şöyle göstereyim, NG 750. Şöyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yakında BMX projesi de gelecek. Böyle.
Bu arada arkadaşlar çamurluğum benim. Diğer bisiklette dislike arkadaşımız ondan attıysa çamurluğu ben aslında sarıya boyayacaktım arkadaşlar. Yanlış. Ha, yeşil boya almışım. O boyayı da geri vermedim. Ha, ondan öyle boyadım. Aslında bisikletin rengini boyayacaktım ondan. İsteyeni boyası çıkartıp da veririm. Ön çamurluk siyah mı? Dur lan. Evet. Bisiklet alacak arkadaşlar. 650 civarı bir şeye düşerim. Bu arada Isparta için ne olmalı lazım? Kargo. Kargoyla bisiklet göndermiyorum. Arkadaşlar. Kargoyla göndermem. Çünkü kargoya götür bayağı yol gitmem lazım. Isparta içindeyse ama her yere ulaştırırım arkadaşlar. Uzak olmadığı sürece. Merkezde olmalı lazım. Mesela gidip de ilçelere falan da gidemem. Evet. Onun da fotoğrafı gösteremiyorum. <clears throat> Ona gel. Onu temizleyip vereceğim. Biraz kirli çünkü. Kirli olduğu için temizleyip vereceğim onu. O birkaç ay depoda yattı da ondan. Şöyle iki elim bırakayım. Evet. Ne oldu?
Babama videoyu atıyorum da.
Şöyle göstereyim size de.
Bunu BMX bisikletine çevireceğim.
Evet. Şöyle böyle.
Değişik bir bisiklet olacak yani.
Şu ön diski falan sökeceğiz bunda.
Benim bir tane arkadaşım vardı, o sökmüş zaten.
Kim lan o?
Hasan diye.
Ha.
O çocuk hem kaykay sürüyor hem de onun nasıl kanosu var. Şu freni falan sökmüş. Şurasını da falan sökmüş, öyle kullanıyor.
Bu bisiklet BMX olacak. Videosu da atmaya çalışacağım size. Ya şimdi bir BMX bisiklet almaya kalksak arkadaşlar, en az biliyorsunuz 16 jant bile 3000-4000 lira. 16 jantım ne? 26 jant 10.000 bir şey Dovlin kaldı. İleride yeni bisiklet projesi de gelebilir. Evet arkadaşlar, videoyu burada kesiyorum. Apartman gelince devam ederiz.
Evet, gördüğünüz gibi. Ne oldu? Niye durdun? Sen YouTube kanalına ne oldu?
Ne video çekmiyorum.
Kaç abone?
Kaydediyor mu?
Kaç abonem var?
Oğlum çok yoktu ya.
Evet arkadaşlar. Size de şöyle göstereyim. Evet, bunların inceleme videosu da NG750 ile ikisini. Yine arkadaşlar 100 abone gelecek.
Orayı.